yirmi iki senedir bu devletin başında değil mi A K P? Evet. Dini kullanarak geldi. Başörtüyü kullanarak geldi değil mi? En fazla fuhuş A K P döneminde patlak verdi. Her sokak başında hayat kadını var. Erkekler ip oldu. İşsizlik almış başını gidiyor. Öyle değil mi? Abdullah, bir dakika, Osman Öcalan'ı T R T, bir dakika, Osman Öcalan'ı kim T R T'ye çıkarttı?
Niye?
Çözüm sürecinde, çöz, bir, bir saniye abi, çözüm sürecinde halaylarla, zurnalarla P K K'yı kim bu ülkeye soktu?
Kırmızı arandığını bilmiyor ki.
He?
Şehidimize kelle dedi ya, kelle dedi ya.
Abdullah, Abdullah Öcalan'a diplomatiği kim gönderdi?
Var mı?
Mektubu gönderdi, burada mektubu okuttular.
İşte mi?
Recep Tayyip Erdoğan dünyada dünyada en zengin dünyada en zengin insanların on insanın içerisinden Recep Tayyip Erdoğan. Gemicikleri var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun neyi var? Kemal Kılıçdaroğlu'nun yayın yaptığı kendi mutfağı var ya, benim mutfağım Kemal Kılıçdaroğlu'nun mutfağından daha lükstür. Anladın mı? Ha bitti. Şov yapmıyorum. Şov siz yapıyorsunuz.
Seninkinin bin yüz odası var. Seninkinin bin yüz odası.
Bak bak biraz beyninizi, Allah sana beyin vermiş. O beynini kullan diyor.